Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bir önceki videomda şuralara koyabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. yirmi Kasım Tolimanlı, Merküryen ve Uranüsyen yeni ayımızın genel etkilerini, Toliman'ın ne olduğunu e, ve bir takım e, uluslararası öngörülerimi anlattığım bir video yayınladım. Şimdi sizler için tek tek en çok merak ettiğiniz kısım bu olduğu için burç bazında yirmi Kasım Tolimanlı yeni ayı anlatacağım. Ve lütfen ben yükselen burçlar bazında bakıyorum. Sakın bana benim işte e, yükselenimi ben bilmiyorum, güneşim şu diye bakarsanız e, çok aktive olmaz. E, çok daha genel anlamı olan bir önceki videoma gitmeniz gerekiyor. Yükselen burcumu ben nasıl öğrenebilirim diye sormak isterseniz e, internet sitelerinde Astro nokta com, AstroGold, AstroSeek gibi bazı sitelerimiz veyahut adını daha bilmediğim birçok site var. Doğum saatinizi özellikle bilmeniz gerekmekte. E, dört dakikada bir derece oynuyor arkadaşlar. Doğum saati önemlidir. E, doğum saatine göre, yani yükselenlerinize göre beni dinlerseniz memnun olurum. Şimdi gelelim e, yirmi Kasım Tolimanlı yeni ayımıza, yükselen koçlara. Benim gözüm şu an bu bilgisayarda olacak. Çünkü ben hepinizi tek tek buraya açtım. Sizlere buradan hitap edeceğim. Sevgili koç arkadaşlarım, sekiz iki aksından aldığınız bir yeni ayınız mevcut burada. Ee, bir önceki videoda şunu söyledim. Burada onu da hemen e, açıklayayım. Daha sonra geçeyim. Bu kadar da dikkatim dağınık. Şimdi evet, gökyüzünde Grand Trine dediğimiz büyük bir su üçgeni var. Balık, yengeç ve akrep arasında. Fakat e, bu Grand Trine'ye eşlik eden Tolimanlı Merkür'ümüz Akrep'te, e, yirmi beş derece yengeçteki Jüpiter'imiz, yirmi dokuz derecedeki Şahit bandındaki Neptün'ümüz ve e, Satürn'ümüz, bunların hepsi retroda. Bunların hepsi retroda. Buradan böyle mübarek bir su üçgeni lütfen beklemeyiniz. Her daim doğa kapılarımız açık. Lütfen özel ritüeller için çıtır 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 bu hatları beklemeyin. Öyle bir şey yok. Şimdi sevgili koçlar, sekizinci ev bandından bahsettiğimiz için ortaklarınız, ortak para ve değerleriniz, miras konularınız, başkalarından gelebilecek finansal kaynaklarınız, e, vergi, krediler, e, finansal mahkemeler konularınızda ve tazminatlar, evet, tazminatlar konusunda bir aktivasyonunuz var. E, ben buradan para girişi olabileceğini e, maalesef ki düşünmemekteyim. Çünkü buradaki Antares'teki Mars'ınız da dokuzuncu evde. Yani burada bir mahkeme süreci, e, buralardan beklenilen ya da ödenmesi gereken tazminatlar süreciniz var.
E, hakeza e, Uranüs ikinci evde karşıtlık veriyor. Böyle hiç beklemediğiniz bir anda, büyük oranda, ama haritalarınıza göre bu işler değişir biliyorsunuz. Kimileriniz, e, kimilerinize ani para girişleri, kimilerinize ani para çıkışları, daha çok kadınlara e, ödenebilecek tazminatlar söz konusu olabilir. Ee, üniversite, yüksek eğitim, mahkeme konuları, ideolojilerde, inançlarda değişim konularınız aktif olabilir. Gayrimenkul, <laughs> bak güzel bir yere değiniyoruz şu an. Gayrimenkul, e, gayrimenkul toprak paylaşımları, e, ev taşıma gibi konularınız aktif. Yani burada bir e, miras, evden kalma bir mahkemeniz. Yani bunlar e, usulünce paylaşılacak konularken e, sisteme düşmüş ve başkalarının yargısıyla paylaştırılabilmesi muhtemel e, durumlarınız söz konusu sevgili koçlar. Üniversiteye gitmeniz, e, yurt dışına gidip gelmekle alakalı ya da vize alıp almamakla alakalı böyle tırnaklarınıza kazıyabileceğiniz durumlar söz konusu. Şimdi çok da derin derin anlatmaya gerek yok. Çok isterseniz buyurun, danışmanlıklarımız mevcut. Orada uzun uzun anlatırız. Şuradan hemen sevgili boğalara gelelim. Müsaadenizle. Sevgili boğalar, sizler bu yeni ayı yedinci ev aksından alacaksınız. Ee, boğaların evli olan boğalar için, <laughs> evet, evli olan boğalar, sizin için biraz stresli bir dönem olabilir. Ee, ani beklenmedik bir, ne diyebiliriz biz buna? Şöyle bir notlarıma da bakayım. Ee, ani beklenmedik evlilik birliğinde sarsılmalar ya da bir, e, buna ne diyebiliriz? Ha şimdi bu tarz cümleleri toplamak hoşuma gitmiyor. Negatif konuşmayı da sevmiyorum ama gökyüzü arkadaşlar bal börek değil, maalesef değil. Ee, ortaklıklarla ilgili mahkemelerle uğraşma konusu sizde de olabilir. Şimdi neden iki eve de mahkeme, mahkeme, mahkeme arkadaşlar? yedi, sekiz, dokuzuncu akslar aynı zamanda mahkemeleri belirtir.
Yedinci ev evlilikleri, iş ve ortaklıkları, çok yakın dostlukları, sizin doktorunuz, sizin psikoloğunuz, sizin avukatınız, sizin birebir muhatap olduğunuz insanları ifade eden bir ev dilimidir. Şimdi bu ev dilimi bandına baktığımız zaman e, Uranüs sizin kişisel evinizde, kendi evinizde. Yani zaten e, motivasyon kaynaklarınız, kendinizle ilgili düşündüğünüz bazı konuların zaten aniden değişiyor. Kendinizi revize ediyorsunuz. E, kendinizde tadilat var. Hani ben tadilattayım diyorsunuz. O yüzden bazı boğalarımız evlilik birliği bütünlüklerinde, iş ve ortaklık bütünlüklerinde sarsılmalara gidebilirler. Aynı zamanda e, kontrat, sözleşme sonlanmaları ya da yeni kontratlar ve sözleşmeler başlatmaları da söz konusu olmakla beraber minimum yedi Aralık'tan önce bu tür durumlara, e, bu topa girmemenizde fayda var diye düşünüyorum. En azından Merkür Retro'dan çıksın, bir bırakın. Sosyal ortamlarda özgürce hareket edemediğiniz durumlar, e, sosyal ortamlarda e, kısıtlandığınız, umutlarınızın biraz böyle nekate çekildiği bir dönem yaşıyor olabilirsiniz sevgili boğalar. Yaşayacak olabilirsiniz. Yani bu çok uzun bir süre değil Allah'tan. Malum o. on dört gün sonra başka bir dolunay gelecek. Şimdi şöyle baktığım zaman da e, boğalar sizin de e, tabii ki o konuya girdiğimde çok daha sık dile getireceğim ama e, on yedi Şubat'ta e, on yedi Şubat iki bin yirmi altıdaki güneş tutulmasıyla beraber toplum önündeki statünüzde ciddi değişiklikler var. Kariyer alanlarınızda ciddi değişiklikler var. E, bunlar çok fazlasıyla aktif olacak. E, haliyle e, belki de şu an bu iş ve ortaklık, evlilik bandındaki e, bu kıpırtılar o günlerin fragmanı olabilir. Dikkat etmekte, e, istemediğiniz şeyler için önlem almakta fayda var diye düşünüyorum. Gelelim e, sekiz dakika üç burç üç burç anlatayım. Bu sefer de üçer burç bağlayayım ben. Sevgili ikizlere gelelim. E, ikizler bu yeni ayı altıncı ev bandından alacaklar. altı on iki bandında tekrar eden, daha önce yaşam, yaşamış, aynen daha önce yaşamış olabileceğiniz e, alt batın, akrebin temsil ettiği noktalar, idrar yolu enfeksiyonları, idrar yolu sıkıntıları, düşük bağışıklık kaynaklı rahatsızlıklar, e, bunlara açık olacağınız bir iki haftalık süreciniz var. Çalışma arkadaşlarınızla iletişiminize dikkat etmenize fayda var. Oradaki Merkür Akrep Retro ve özellikle çalışma ortamındaki kadın bireylere biraz dikkat etmekte fayda var. Aynı zamanda e, boğaz, üst solunum yolu enfeksiyonları, tiroid, guatr, e, Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Ani büyük para çıkışlarına dikkat etmekte fayda var. Kariyer alanlarınızda e, değişikliğe gitme arzunuz çok fazla. E, böyle hani iş yerimi değiştireyim, çalışma odamı mı değiştireyim, arkadaşlarımı mı değiştireyim, ortaklığımı mı değiştireyim? Ee, özellikle e, yine dediğim gibi Aralık sonrasına bırakmakta fayda var sevgili ikizler. Şimdi Koç, Boğa ve ikizleri bu videoda anlattım. Bir sonraki videomda e, diğer üçlü arkadaşa yani Yengeç, Başak ve e, Yengeç, Aslan ve Başak'a geçeceğim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.